Uygulama alanı iki ile beraberiz. Şimdi ne diyor? Türkçe Edebiyatı dersinde fiil çatı konusunu işleyen Onur öğretmen, yani ben, tahtaya aşağıdaki cümleleri yazarak öğrencilerine fiillerin özelliğine ve nesnelerine göre çatı özelliklerine uygun kutuları işaretleyerek belirlemelerini söylemiş. Sema ve Sinem bunlardan hangisi e, yanlış yapmış diyor. Biz şimdi tabii e, bunu şu şekilde doğru yanlış olarak gösterelim. Aldığı yeni elbiseyi hepimiz beğendik. Etken doğru. Ee, onu beğendik. Geçişli doğru. Bir sıkıntı yok. Amcası onu böyle görünce çok üzüldü. Kendisi üzüldü. Dönüşlü. Onu üzüldü olmadığı için geçişsiz doğru. Dün bütün gece dışarıda gezinmiş. Kendisi gezindiği için dönüşlü. Onu gezinmiş olmadığı için geçişsiz. Yıllar sonra bir kucaklaştılar. Karşılıklı kucaklaştılar. Ş eki var. İşteş. Onu kucaklaştılar. Geçişsiz. E, başvuru yapıldı. Başkası tarafından yapıldı. Edilgen. Onu yapıldı. Geçişsiz. Ondan sonra elindeki tüm çamaşırları katladı. Kendisi katladı. Etken baktığımız zaman onu katladı. Geçişli. E, evin çatısı iki gün içinde onarıldı. Başkası tarafından onarıldı. Ha, şimdi bak. Başkası tarafından evin çatısı iki gün içerisinde onarıldı. Başkası tarafından onarıldığına göre aslında bunun edilgen olması lazım. Onu onarıldı. Geçişsiz demesi gerekiyor. Evet. Şimdi baktığımız zaman hangisinin hiç hata yapmadığını, hangi öğrencinin nerelerde hata yaptığını tespit yapın diyor. Sema'nın tablosu doğrudur. Sinem üzüldü fiiline geçişli, gezinmiş fiiline edilgen, e, katladı fiiline edilgen diyerek hata yapmıştır. Ama şurada aslında Sema'nın da evin çatısı iki gün içinde onarıldı ifadesinde burada etken değil edilgene böyle bir tik atıldığı zaman bu şekilde bir düzeltmeyle e, cevabı da e, söylemiş olabiliriz. Evet, geldik ikinci maddeye, B maddesine. Edilgen çatılı yaparak yeniden yazın demiş. Akşam yemeğini kısa sürede hazırladı. Akşam yemeği kısa sürede hazırlandı dediğimiz zaman ne oluyor? Edilgen. Haber tüm okula yaydı dediğimiz zaman etken. Haber tüm okula yayıldı dediğimiz zaman edilgen. Bütün kitapları sabaha sattı dersek etken, satıldı dersek edilgen. Aldığı tüm ürünleri geri verdi dersek etken, verildi dersek edilgen. Evin balkonuna bayrak astı dersek etken, asıldı dersek edilgen. Zaten edilgen olması için L ve N ekini alması gerekiyor idi. Onu da hatırlatmış olalım. Evet. Şimdi diyor ki Arzu öğretmen aşağıdaki tabloya tahtaya çizip öğrencilerden fiillerin nesnelerine göre çatı özelliklerini doğru verip verilmediğini söyle, e, söylemelerini istedi. Ozan hepsi doğru. Sena bir ve iki numaralı cümleler doğru. Yiğit iki ve dört beş hata yapılmış diyor. Biz onu bir bulalım bakalım. Annem bütün evi temizledi. Onu temizledi. Geçişi doğruları ben yuvarlak için alacağım. Ondan sonra evet doğru.
Kardeşler şimdi bardakları süt döküldü. Onu döküldü. Geçişsiz ve doğru. Ondan sonra ondan hiç duymak istemediği sözler işitmiş. Onu işitmiş. Geçişsiz e, ve yanlış. Doğru. Ondan sonra gidiyorum, onu gidiyorum. Geçişsiz ve e, geçişsiz ve bunun doğru olması gerekiyordu. Değil mi? E, gelecek yıl yanına e, geliyoruz, onu geliyoruz. Geçişsiz demesi lazım burada. Burada da bir yanlışlık var. Hepimiz için zaman gittikçe daralıyor, onu daralıyor. Geçişsiz. Geçişsiz olduğu doğru olarak ifade edilebilir. Şimdi diyor ki buna göre öğrencilerden hangisi doğru yorum yapmıştır? Aşağıya yazınız diyor. Yiğit doğru yorum yapmış. Çünkü Yiğit iki ve dörte ek olarak beşte de hata yapılmıştır diyor. Bunu zaten tespit etmiştik. Yapılan hataların doğrusunu aşağıya yazınız demiş. Döküldü geçişsiz, gidiyorum geçişsiz, yanlış işaretlenmiş, geliyoruz geçişsizdir. Burada zaten ben de gerekli açıklamalar yapmıştım. O şekilde yorumlamalar verilebiliyor. Evet. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin yüklemleriyle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerde boş bırakılan yerleri tamamlayınız diyor. Birinci cümlenin yüklemi öznesine göre. Şimdi birinci cümlenin yüklemi nedir? Ee, tarihi yarımadaya keşfe çıkarken ilk adres, ilk adres Topkapı Sarayı. Sonraki ilk cümle sadece İstanbul değil, yükselme döneminde üç kıtanın İstanbul'un koruyor. Evet, şimdi burada yüklem şöyle yapalım. Koruyor. Yüklem koruyor olduğu için etken onu koruyor. Geçişli. Gördüğün gibi. İkinci cümlenin yüklemi ne? Şehrin ev sahipliği yaptığı tüm imparatorlukların ruhu bu sarayda gizli. Evet, bunun yüklemi gizli ve isim olduğu için de çatı özelliği aranmaz. Buradan o bilgiyi de verelim. Yüklem isimse kesinlikle çatı özelliği aranmaz. Çünkü konumuzun adı ne? Fiilde çatı. Üçüncü cümlenin yüklemi öznesine göre dönüşüdür diyor. Toplamda yedi yüz bin metrekarelik bir alana sahip olan sarayın yedi farklı kapısı bulunuyor. Evet, kendisi bulunuyor değil mi? Dolayısıyla dönüşlüdür. Sıkıntı yok. Üçüncü cümlenin yüklemi un eki almıştır. Bulmak, bulunmak doğru. Dördüncü cümlenin yüklemi geçişsizdir. Hemen o ifadeyi de yapalım. Kalıyor, onu kalıyor, geçişsiz zaten doğru. Günümüzde sarayın odaları sergi salonları olarak kullanılıyor. Başkası tarafından kullanılıyor. Zaten edilgen çatılıdır. Ve dolayısıyla da edilgen çatılı cümlelerin öznesi de sözlü özne olduğu için beş numarayı da bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Geldik C maddesine. Aşağıdaki tabloda verilen cümlelerin yüklemlerinin nesnesine göre çatı özelliğini belirleyerek oldurgansa oldurgan, ettirgense ettirgen diyor. Şimdi beklemek, bekletmek, onu beklemek, onu bekletmek, ettirgen. Çünkü ettirgen neydi? Geçişsiz, geçişliyken tekrardan geçişli. Onu akmak olmaz, onu akıtmak olur. Öyleyse bu oldurgandır. Onu giymek, e, şimdi buraya baktığımız zaman dur bakalım. Evet, kızını yakalayıp tertemiz giydirdi. Onu giymek olmaz, onu giydirmek olur, oldurgan. Temizlemek, temizletmek, ettirgen. Çekmek, çektirmek, ettirgen. Onu yapışmak olmaz, onu yapıştırmak olur, oldurgan. Onu korkmak olmaz, onu korkutmak olur, oldurgan. Aradaki farkı tekrar hatırlatıyorum. Ettirgende geçişliyken geçişli olurken, oldurganda geçişsizken geçişli oluyor idi.
Geldik F maddesine. Tabi burada bu parçada bir sürü fiiller var. Bunları ben hemen burada göstermiştik. Etken fiiller ulaşılabiliyor. Oturuyoruz, buluyorsunuz, arıyorsunuz, yaptık, çıktık gibi fiiller etken. Edilgen fiiller L N eki sayılmaz, ikna edildim. Yani onu başkası tarafından sayılmaz. Yani başkası tarafından ikna edildim gibi anlamlar var. Ee, geçişli fiiller onu arıyorsanız, onu buluyorsunuz, onu öğrendik, onu yaptık. Bak bunlar zaten geçişli oluyor. Geçişsiz de önüne onu getirilemiyordu zaten. Onu ulaşılabiliyor, onu sıralanıyor, onu uzanıyor, onu oturuyoruz, onu sayılmaz, onu ikna edebildim, onu çıktık olmadığı için bunlar da nedir? Geçişsizdir. Yukarıdaki cümlelerdeki fiillerin tek tek çatı özellikleri bunlar idi. Evet. Aşağıdaki cümleleri inceleyerek çatı özelliği aranmayacak. Çatı özelliği aranmayacak olanlar nedir? İsim yüklemlerdir. Bak şimdi burada etkilidir isim yüklemi, şehirdir isim yüklemi, duygudur isim yüklemi. Dolayısıyla şu cümlede, şu cümlede ve şu cümlede görüldüğü gibi çatı özelliği aranmaz. Buradan bilgiyi tekrar ediyorum. Yüklem isimse kesinlikle çatı özelliği aranmaz. Gelmeyecek, ondan sonra bağlar, hissettirir. Bunlar ise fiildir ve bunlar da çatı özelliği aranabilir diyor ve uygulama alanımızı bitiriyoruz.